Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli takipçiler, değerli gençler. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'den Nahl suresi 66. ayeti kerimeden 70. ayeti kerimeye kadar okumaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Allah Celle Celaluhu emrettiği üzere okumayı, anlamayı, iman edip, amel edip yaşamayı cümle ümmeti Muhammed'e ve bizlere de nasip etsin inşallah. Eğitim, öğretim, tanıtımla olur gençler. Bakın iyi dinleyin. Evet, eğitim, öğretim, tanıtım. Eğer ülkemizde şu anda eğitim, öğretim veriliyor, tanıtım yapılmadığı için, tanıma eksik kaldığı için başarı elde edemiyoruz. Yani aslında en zeki insan, en güzel insan, en mükemmel insan Müslümandır. Allah'ın kitabını bilen, Allah'ın kitabından bilgiler alan kişi en güzel insan. Onun için eğitim, öğretim, tanıtımla olur. Tanıtım. İşte bakın okuduğumuz kitabı Kur'an-ı Kerim'i tanımadan, anlamadan nasıl istifade edeceğiz Abdullah? Mümkün mü? Mümkün değil, değil mi? Öyleyse eğitim, öğretim, tanıtımla olur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bakın ben okuyorum. Ve inne leküm fil en'ami le'ibreten. Sadakallahu lazım. Ben okudum değil mi?
Evet hocam.
Telaffuz ettim değil mi? Ama tanımadım ben. Ne dediğini, Allah'ın bana neyi tanıttığını, ne emrettiğini ben tanımadım, anlamadım. Ben nasıl istifade edeceğim bundan? Mümkün mü?
Hayır.
Abdurrahman mümkün mü? Demek ki öyleyse dinlemeden de olmaz. Evvela eğitim, öğretim, tanıtım ve yaşamakla olur. Öğrendin, anladın, tanıdın, arkasından yaşamak olur. Allah Resulü bugün öğrendiğiniz hadis-i şerifte Bugün öğrendiğiniz hadis-i şerifte Allah Resulü ne buyurdu? Yazdınız. El imanu vel amelu karinani kulli vahidin minhu ma'ahu. Sadaka Resulullah. Ama bak ben size Türkçesini yazdırdım değil mi? Daha Arapça metnini yazdırmadım. Bak söylüyorum ama. Allah Resulü buyuruyor ki iman ve amel ikiz kardeştir. Amel olmazsa iman yaşamaz. İman olmazsa amel fayda vermez. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte önce eğitimde, öğrenimde, tanıtımda, sonra da amel etmekle biz kurtulacağız. Amel etmeden olmaz. Oradaki hadis-i şerifte Allah Resulü bize buyuruyor ki, yani bir adam sağlam bir imana sahip değilse onun namazı yüzüne çarpılır buyuruyor Allah, değil mi? Maun suresinde hepiniz okudunuz, duydunuz. Yani onun ameli boşa gitmiştir. Yaptığı hayır, hasenat, bütün ameller, hatta yaptığı cephedeki cihat, savaş bile ona fayda vermez. Ama iman sağlam ama adamın ameli bozuksa, yani yaptığı amel Allah rızası için değil, Allah'ın emrettiği gibi değilse, gösteriş ise, o zaman o da fayda vermez. Demek ki iman ve amel ikiz kardeştir. İman hakiki sağlam olacak, amel de Allah'ın emri, Allah rızası için olursa verir. İşte bak ben şimdi evvela sadece telaffuz ettim. Şimdi bakın tanıtım yapıyorum. Bakın tanıyorum şimdi. Tanımak. Ve Türkçe'de aynı kelime. İnne muhakkak şüphesiz leküm sizin için vardır. Fil en'ami hayvanlarda. Hayvanlarda sizin için vardır. Le ibreten, elbette bir ibret vardır. Bak şimdi ne yaptım ben? Tanıdım, size tanıttım değil mi? Yani demek ki okumak, eğitim, öğretim, tanımak ve tanıtmakla olur, elde edilir. Bak Cenab-ı Hak bize diyor ki hayvanlarda sizin için elbette ibretler vardır. Muhakkak, kesin.
Nüskiküm mimma fi butunihi. O hayvanların karınlarının içindeki şeylerden size içiriyoruz. Hayvanların karınlarının içindeki şeylerden içiriyoruz. Nedir onlar? Min beyni fersin ve demin. Kan ve fers, gübre arasından süzülüp gelen leben süt. Lebenen süt. Hem de nasıl? Halisaten. Katıksız, karışıksız, süzülmüş, ayrılmış, arındırılmış bir süt. Saigan, içimi kolay. Lişşaribin, içenler için. Gençler, yaşım şu anda 68. 26 yaşlarındayım. O zamanlar dinimizi öğrenmek için var gücümüzde çaba sarf ediyoruz. Allah razı olsun. Mesut Karaköse Hoca Efendi ile haftada bir gün tabii ki sohbet yapıyoruz. O zamanlar için şu margarin yağları var ya, adı A, B, C de fark etmez. Margarin demek yani bitkisel yağlar. Bitkisel yağlar. O zamanlar öyle bir furya bastılar ki aman ha, tereyağı yemeyin. Tereyağı damar tıkanıklığı yapar. Margarin yiyeceksiniz diye bu ülkede bir güç, bir el
Zeytin ağaçları,
boyuna furya yaptı. Boyuna baskı yaptı.
zeytin ağacı
Bir zamanlar İran'da İngiliz ajanlarının yaptığı gibi. O gün biz işte bu ayeti okuduğunda Hoca Efendi bize şu örneği verdi. Dinle dinle gençler, iyi bak bana, bak bana bana. Gözünü ayırma başka yere. Bu hayati mesele. Dedi ki arkadaşlar, bak Allah buyuruyor ki o kan ve fers yani gübre arasından, et ve kemik arasından size berrak süt çıkarıyorum. İçimi kolay. Hayvanlardan size içiriyoruz süt. Bu süt o et kemik arasından gelirken tıkanıklık yapmıyor da gittiği yerde mi tıkanıklık yapacak? Ama bugün ürettikleri o bitkisel yağların içine, o otlardan ürettikleri yağların içine, bitkisel dedim mi bitkilerden üretilen yağ. Onun içine donması için kemik tozu atarlar. Kemik tozu.
O kemik zaten donucudur. Onu yediğiniz zaman içinizde mutlaka o gittiği yerde donar. İşte asıl damar tıkanıklığı yapan odur demişti. Ve şu anda 48 yaşındayım. 26 yaşındaydım. 68, 26, 42 senedir evime margarin sokmuyorum. Margarin koymuyorum. Margarin yemiyorum. İşte eğitim, öğretim, tanıtımdır bu. Bak, bak çabuk. Tanıtım. Eğer okuduğunuzu, öğrendiğinizi tanımaz iseniz, anlamaz iseniz nasıl istifade edeceksiniz? O zaman şamar olan olursunuz. Bir gelen vurur, bir giden vurur, tamam mı? Onun için işte eğitim, öğretim tanıtımla olursa faydalı olur. Tanıtım, tanımakla. Bak ben tanıyorum şimdi kitabımı okuduğum zaman. Öyle değil mi? Bak size de tanıtıyorum, tamam mı? Anlatıyorum, açıklıyorum. Sen şimdi ismi alim olan genç, sittin sene yani 60 sene, seb'un 70 sene Kur'an'ı okuyup dursan, anlamasan sen nasıl istifade edeceksin? Mümkün değil, değil mi? Ezberledin, her gece okudun, her saat okudun, her yerde okudun. Ama anlamadın ve anlamadığın için de tanımadın, tanımadığın için de emrini yapmadın, yaşamadın. Nasıl istifade edeceksin? Mümkün değil, değil mi? Şurası hazine dolu gençler. Altın farz et, altın dolu. Sen bu altını devamlı sahip durdun. Ne faydası olur sana? Seni yormaktan başka bir şey olur mu? Seni yormaktan başka bir şey olmaz. O altını elbette kıymetini, değerini bileceksin. İyi koruyacaksın. Bir de onu ihtiyacın için harcayacaksın, değil mi? Onu harcadığın zaman sen altın yenmez içilmez, değil mi? Süs eşyası. Ama en değerli, en kıymetli, değil mi? Ne yapar o sana? Onunla gidersin, yiyeceğini alırsın, giyeceğini alırsın, değil mi? İstifade edersin. Ama sen bu altını devamlı sahip durmaktan bir öteye gitmiyorsan sana ne faydası olur? Mümkün değil, değil mi? İşte aynen bunun gibi Kur'an'ı biz okuyacağız, öğreneceğiz, tanıyacağız.
tanıtacağız ve yaşayacağız ki o zaman biz istifade edelim ve dünyada da ahirette de huzura erelim. Bak, Allah bize hayvanlardan berrak süt çıkardığını, halis, katıksız, karışıksız süt ve içimi kolay değil mi? Süt elbette hoş. Lişşaribi içenler için içimi güzel, hoş. Ve min semerati ürünlerde vardır. Ürün. Bütün bitkilerde vardır. En nahili hurmalar. Hurma ne kadar güzel bir nimet değil mi Ahmet?
Burada yazıyor.
Ha, aynen oradan yazıyor işte. Oradan takip et.
Peygamberimizin sevdiği bir
Vel en'ami, en'am dersem hayvan olur.
meyve.
El en'a bi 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 bak. Bak yukarıda en'am hayvanlar. Burada enab, enab üzüm demek, üzüm. Demek ki Allah ürünlerden iki tanesinin ismini bize zikrediyor ki çok lezzetli, çok faydalı. Hatta Kur'an-ı Kerim'de yemin ettiği Allah'ın incir vardır değil mi? Zeytin vardır değil mi?
Ne? İncir, incir.
Ha. Onun için bak vel a'nabi üzümler vardır. Tettehidûne minhu sekeran, onlardan şeker edinirsiniz, şeker yaparsınız. Ve rızkan hasenen, güzel rızıklar yaparsınız. Helvalar, tatlılar değil mi? Çeşit çeşit. Hiçbir şey yapmadan bile kendisini yemeniz hurmayı değil mi? Faydalı. Üzüm faydalı. İnne fî zâlike le âyeten. Bunda muhakkak gerçekten elbette ibret vardır, delil vardır. Ama kime? Li kavmin yâgilûn. Aklını kullanan kavimler için. Gençler, aklınızı boşa vermeyin. Heva ve heves peşinde olmayın. Allah'ın emrine, Allah'ın hükmüne aklınızı çevirin. Ve evha rabbuke ilen nahli. Senin Rabbin nahil arı, arıya emretti, vahyetti. Arıya, arı. Enittehizi minel cibali
Cibal.
buyuten, dağlardan evler edin diye evler yap. Dağlarda evler yap.
Doğa.
Ve mine şeceri, ve ağaçlardan evler yap. Ağaçlarda. Ve mimma yarişun, ve çardaklar yap. Çardaklar edin.
Thümme sonra kuli min külli semerati, ürünlerin hepsinden yiyin, yi emrediyor Allah. O ürünlerin yetişmiş çiçekler, bütün meyveler, ürünlerin hepsinden yiyin. Külli yiyin min külli semerat, ürünlerin hepsinden. Veslükü vesluki sübüle rabbike zelulen, senin Rabbinin açtığı yollara gidin. Arı kilometrelerce yol gidiyor. Tekrar geri dönüp kovanını bulabiliyor. Böyle Allah ona öyle bir emir verdi ki vahiy, o gidiyor bal üretiyor değil mi? Bal. Yahrucu min butuniha. Onun arının karnından çıkıyor. Şarabın bir içecek. Yani bal şerbeti çıkıyor değil mi? Bal şerbeti arıdan. Muhtelifun elvanuhu. Onun rengi muhtelif, çeşit çeşit. Bal böyle renkleri çeşit çeşit değil mi? Şifaun linnâsi, insanlara şifa. Bal insanlara şifadır. İnne fi zalike.
Sağlıklı mı yani hocam? Bal sağlıklı mı yani?
Tabi Allah buyuruyor.
Hadi.
İnsanlara balda şifa vardır. Allah Resulü tıbbi nebevi okuyoruz biz şimdi. Bütün hastalıklara bal şerbeti içirilmesini öneriyor Allah Resulü.
Ama böyle orijinal bal değil mi yani?
Tabii canım, öyle sahte yapılmış ballar değil. Arının yaptığı bal olacak. Arıya şeker yediriyorlar, ondan yaptığı bal da olmaz. Arı kendisi her türlü bak evler edin dedi Allah. Değil mi? Çardaklar edin dedi, ağaçlardan dedi, her türlü ürünlerden dedi, ye. Onlardan balı alır gelir onların içinden. Polen alır gelir arı. Ve böylece Allah bize renk renk, çeşit çeşit şifa olarak insanlar için arıdan içecek çıkarıyor. İnne fî muhakkak ki bunda vardır le ayeten. Bak ibret vardır elbette. Li kavmin yetefekkerun. Düşünen, tefekkür eden kavimler için. Bak efela tezekkerun, efela tefekkerun. Hala tezekkür etmez misiniz? Hala düşünmez misiniz? Buyurur Allah Celle Celaluhu bize.
Vallahu Allah halakakum. Bu kadar nimetleri veren Allah sizi yarattı. Tabii ki boşu boşuna değil, değil mi? Bak arı insana bal yapıyor, değil mi? Ağaçlar ürün, zepse, meyve veriyor, değil mi? Yani Allah gökten su indiriyor. Gökyüzü çatı, yeryüzü döşek, üzerinde depe depe geziyorsunuz, değil mi? Ha bak burada diyor ki ve Allah halakaküm, sizi yarattı. Thümme yeteveffâküm, sonra sizi öldürür, vefat ettirir. Ve min küm men, sizden kimileri vardır ki yuraddu ila erzelil umuri, ömrünün en yaşlılık haline ulaşır. Öyle değil mi? Bir genç, bir çocuk doğar. 5-6 yaşlarına kadar bebek. 6-7 yaşlarından sonra 10-15 yaşına kadar çocuk. Artık 10-15 yaşında akıl baliğ olmuş, rüşt çağına ermiş delikanlı. Sonra 40'ında artık mükellef bir insan. 40'ından sonra 50, 60, 70 erzelül umur. Yani ömrünün son hallerine gelir. O zaman ne olur? Likey la ya'leme ba'de ilmin şeyen. Bilgiden bir şey bilmez olur. Yani bildiği şeyleri bilmez olur. Şimdi Alzheimer falan diyorlar ya. İşte adam bildiğini bilmez olur. Erzelül umur denir buna. Yaşlılık hali. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Tamam mı? Evveli ve ahiru hayrola. Rabbim hayretsin inşallah. İnnallâhe muhakkak ki Allah alimun, alim en iyi bilendir. Kadirun, kadir olan, her şeye gücü yetendir Allah. Bu kadar 5 ayet okumaya çalıştık. Ama inşallah yarın devamını okuyacağız. Bakalım Rabbim neler haber verecek bize. Öyle değil mi? Bugün kısaca Allah bize arıyı tanıttı, değil mi? Yiyeceklerden, ürünlerden bütün zepseleri tanıttı, değil mi? Ama bunları bir ibret olarak bize öğretti ve bunları bize boşu boşuna vermedi Allah. Bizim bunlarla imtihan olacağımızı bize bildirdi Allah. Eğer biz bu nimetleri Allah'ın verdiğini, Allah'ın emrettiği gibi yaparsak, yaşarsak o zaman biz nimete şükreden oluruz. Şükür, emredenin emrini onun emrettiği gibi yapan kişi demektir.
Yoksa bizimki gibi birinden bir iyilik gördüm, teşekkür ederim. O da bir şey değil, tamam boşa çıkarmak değildir. Arapçada şükür, nimeti verenin o nimeti istediği gibi harcamak, kullanmak demektir. Bunun için işte eğitimde öğretim ve tanıtım esastır. Hem öğreneceğiz, hem tanıyacağız, tanıtacağız. Bir mühendislik okuyan bir kişi ne yapar? Önce eğitim, öğretim alır, sonra o mimarlığı ne yapar? Uygular değil mi? Yani çizimini yapar değil mi? Mimarlık ne yapar? Plan çizer değil mi? Onu çizer. Ondan sonra da mühendis ne yapar? Onu uygular. Usta da o binayı yapar. İşte aynen böyle eğitim, öğretim, tanıtım olursa ve böylece olur, yapılır da böylece yaşanırsa o zaman faydalı olur. Bugünlük bu kadar izahla kalalım. Yarın Allah izin verirse daha uzun, geniş, teferruatlı olarak yapacağız inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Balık var.
Abi.